Uçan Mektubun Peşinde. Bir zamanlar karlarla kaplı bir kasabada herkesin çok sevdiği bir postacı yaşardı. Bu postacının adı Kemal'di. Kemal her sabah erkenden kalkar, mektupları ve paketleri alır, tek tek teslim ederdi. Ama bir sabah işler hiç de planladığı gibi gitmedi. O gün hava çok soğuktu. Rüzgar uğuldarken kar taneleri dans ederek yere düşüyordu. Kemal mektupları kontrol ederken bir tanesi yere düştü. Rüzgar sanki bu mektubu çok sevmiş gibi kaptı ve onu havada savurmaya başladı. "Mektubum!" diye bağırdı Kemal. Ama rüzgar ona hiç kulak asmadı. Mektup kasabanın dışına doğru uçup gitti. Kemal şapkasını düzeltti ve mektubun peşine düştü. Orman yoluna geldiğinde karların üzerinde mektuptan kalan izleri gördü. Mektup bir ağacın dalına takılmıştı. Kemal hemen ağacın altına koştu. Tam yakalayacakken rüzgar yine mektubu alıp götürdü. Bu kez daha uzağa, tepenin arkasına doğru uçurdu. Kemal derin derin nefes aldı. Çok yorulmuştu. Ama mektubu bulmalıydı. O mektubu bekleyen birisi vardı ve Kemal o mektubu bugün teslim etmeliydi. Bu onun göreviydi. Görevini en iyi şekilde yapmalıydı. Üşüyen ellerini ovuşturup mektubu bulmak için koşmaya devam etti. Tepeyi aştığında az ileride dere vardı. Son bir gayret, dereye kadar koştu, koştu, koştu. Derenin üzeri buz tutmuştu. Zarf ince bir buz tabakasının üzerindeydi. Zarfı bulduğu için sevindi fakat nasıl alacağı ile ilgili bir fikri yoktu. Buza basamazdı. Bu güvenli değildi. Kara kara düşünürken tam o sırada bir köpek avladı. Sarı tüylü, sevimli bir köpek Kemal'e doğru koşturuyordu. Arkasından köpeğin sahibi olan küçük bir çocuk geldi. Çocuğun adı Eren'di. Köpeğin Pati buzun üzerinde bir şey fark etti. Buraya doğru koşmaya başladı, dedi Eren. Evet, benim mektubumu fark etmiş olmalı. Öyle bir mektup ki kendileri kasabadan tam buralara kadar uçup beni arkasından koşturdu da koşturdu, koşturdu da koşturdu ve sonunda buz tutmuş derenin üstüne konmayı seçti, dedi gülümseyerek. Eren de gülmeye başladı. Daha sonra mektubu nasıl alacaklarını düşünmeye başladılar.
Bu sırada yanlarından uzaklaşmış olan Pati ağzında uzun bir sopa ile çıka geldi. Bunu gören Kemal, "Sen ne kadar akıllı bir köpeksin" diyerek Pati'nin başını okşadı. Eren uzun sopayı Kemal'e verdi. Kemal zarfın açık kısmından dikkatlice sopayı geçirip zarfı buzun üzerinden yavaşça çekip aldı. "Başardık!" diye bağırdı Eren. Pati de sevinçle havladı. Kemal, Eren ve Pati'ye teşekkür ettikten sonra mektubu çantasına koydu ve hızla kasabaya geri döndü. Mektup Fatma teyzenindi. Rüzgarın uçurduğu, Kemal'i de peşinden sürüklediği mektubu sonunda sahibine ulaştırmıştı. Fatma teyze mektubu aldığı anda heyecanla açtı. Bu yıllardır görmediği torunundan gelen bir mektuptu. Torunu yakında onu ziyarete geleceğini yazmıştı. Fatma teyze mutluluktan gözleri dolarak Kemal'e teşekkür etti. O gün Kemal sadece bir mektup teslim etmemiş, bir kalbi sevgiyle doldurmuştu. Görevini tüm zorluklara rağmen yerine getirmek için çabalamıştı. Ve böylece kış günü uçan bir mektup herkesin içini ısıtan mutlu bir masala dönüştü. İyi uykular.